Bugün internet medyasında gördüğüm bir haberle ilgili bir bilgilendirme podcast'i yapmak istedim. Hani yaşadığım ülke ile Türkiye arasında bir karşılaştırma, yine kıyaslama. Haber şu: Fransa'daki ikinci el otomobil fiyatları ve Türkiye ile karşılaştırmaları. Bilinen ve bilinmeyen yanlışlar var. Gözlemleyebildiğim ve bildiğim kadarıyla detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. İkinci el araç değil de sıfır araçlar üzerine bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü ikinci el piyasasında özellikle Covid döneminden sonra ben bir araç satış uzmanı değilim ama gözlemleyebildiğim ve piyasa yorumlarıma göre çok dengesiz bir fiyat trafiği var. Sıfır araç fiyatlarında bölgesel düşüşler, yükselmeler var ama ülkemizde, yani Türkiye'de hissedilebilirliği ekonomik değerlerden dolayı biraz daha fazla. Gerek dövizdeki dalgalanmalar, gerek ihracat ve ithalat oranları çok farklı bir fiyat yapılanmasına sebebiyet veriyor. Tabii ki en büyük kriter vergiler. Özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi araç piyasasının en büyük can alıcı noktası. Sadece bir araba üzerinden rakamlar ve örneklemelerle model marka belirtmeden vermek istiyorum. Şu anki Fransa satış fiyatı yaklaşık 37.000 euro olan anahtar teslimi, 37.000 euro olan tüm vergiler dahil bir aracın Türkiye'deki sıfır satış fiyatına, opsiyonsuz satış fiyatına baktım. 1.270.000 TL civarında. Fransa ile başlayayım. Bu 37.000 euronun içerisinde sadece %20, Türkiye'deki adıyla söyleyeyim, katma değer vergisi var, KDV var. Buradaki adı TVA, farklı. Bunun yanında Fransa'da ÖTV diye bir şey yoktur. Avrupa ülkelerinden bildiğim kadarıyla Danimarka, Finlandiya, Avusturya ve Fransa ÖTV almıyor. Diğer ülkelerde var. ÖTV'nin yerine aracın egzoz emisyon değerine göre bir cüzi bir vergi var. Hani cüzi dediysem hani normal binek araçlar için bu cüzi ama çok profesyonel araçlar için çok yüksek. Mesela örnekleme yapayım rakam olarak. Egzoz emisyon ölçümü kilometreye 150 ile 100 birim arasında olan gram olarak geçiyor. Arasında olan araçlar için minimum 50 euro bir vergi var. Bu değer maksimum hani 150 gram bölü kilometre olduğunu düşünsek 1000 euro maksimum değer. Tabi bunun dışında çok profesyonel araçlarda işte egzoz emisyon değeri, karbon değeri 200'ün üzerinde olan araçlar için bu rakam 40.000 euroya kadar çıkıyor. O farklı bir şey. Bizim ülkemizdeki ÖTV oranına baktım. Minimum %45, aracın satış bedelinin %45'i, maksimum %220'sine kadar çıkabiliyor bu değer. Değerlendirme yaptığım az önce 37.000 diye verdiğim fiyattaki araç için konuşacağım. Türkiye açısından. Bu aracın donanımlı net satış fiyatı yaklaşık 600.000 TL. Buna %80 ÖTV ekliyoruz. Yaklaşık 480 bin TL. Bir de buna %18 KDV ekliyoruz. O da yaklaşık 200 bin TL. Hani motor taşıtlar vergisi, trafik tescil, ruhsat işlemleri falan derken bu rakam yaklaşık 1 milyon 300 bin TL'yi buluyor. Daha önce hiç dikkat etmemiştim ama burada verginin vergisi diye bir şey söz konusu. Çünkü vergiler hesaplanırken önce aracın net değerine özel tüketim vergisi ekleniyor. Sonra bu iki toplam üzerinden katma değer vergisi alınıyor. Yani vatandaş gördüğüm kadarıyla özel tüketim vergisi veriyor, bir de onun KDV'sini veriyor. İlginç geldi. Sadece paylaşmak istedim. Toplam değeri hani güncel kur bazında değerlendiriyorum. 37 bin euro, yaklaşık 700 bin TL diyelim, maksimum değer olarak hesaplıyorum. Türkiye'deki fiyatı 1 milyon 300 bin TL, yaklaşık iki katı. İnsanların pahalı araç değerlendirmesi yaparken görecekleri rakamlar bunlar. Tabi bunun satın alma paritesi veya karşılaştırmalar, onlara hiç girmiyorum, onları tartışmıyorum. Klasik değerlendirmeler var. Yok işte asgari ücretle çalışan biri Fransa'da bir yıl çalışıp bu arabayı alırken Türkiye'de yaklaşık işte 50 yıl çalışması lazım, 70 yıl çalışması falan. Onlar çok farklı konular. Sadece araç alırken vatandaşın cebinden çıkan vergiler, yani devletin talep ettiği vergiler ve bu ölçülerle ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. Daha önceki bir podcastimde de açıklamada yapmıştım ama tabii ki yönetimlere ve devlet yönetimlerine bunu mal etmek biraz bencillik olur. Bu örneği yinelemek istiyorum. İstanbul için bildiğim kadarıyla olması gereken verginin sadece %3'ü toplanabiliyor ve bu Türkiye gelirinin yaklaşık %50'sine denk gelen bir rakam. Hesap yapıp biraz hani kafanızda canlandırmanızı istiyorum. %50 gibi bir rakam vergi toplanmış olursa Türkiye'nin mevcut gelirinin 15 kat artacağını hesaplamak çok kolay olur. Bunu neden böyle söyledim? Fransa'da vergilerin toplanma oranı %80'in üzerinde. Yani buradaki insanlar da özellikle üst düzey endüstriyel bir bölge olduğunu göz önüne alırsak insanlar kazançlarını hiçbir şekilde devletten esirgemiyorlar, devletten saklamıyorlar. Bir şekilde gerçek bir vatandaşlık görevi olarak vergilerini ödüyorlar. Büyük ihtimalle Türkiye'de de eğer bizim işverenlerimiz, bizim patronlarımız bu çarka gerçekten destek olmak istiyorlarsa böyle bir vergilerden kaçmadan devletin en büyük gelir kapısı olan vergileri arttırma yoluna gidip bu artışların vatandaşın huzur ve refahına etki edeceği bir düzenlemeler yapılabilir. En basit yine konuştuğum konu üzerinden varayım. Eğer ki herkes düzgün bir şekilde üretimden kazandığı vergisini vermiş olursa tüketicilerin vergi yükü biraz daha azalacaktır. Örneğin ÖTV %80 değil de %20'ye düşecektir. KDV %18 değil de %8'e düşecektir. Yani devlet yönetim anlayışı olarak endüstrinin ve üreticinin üzerindeki vergiyi azaltıp sürekli tüketiciyi vergilerle karşı karşıya bıraktığı zaman bir gelir adaletsizliği, bir yaşam endeksine bağlı sıkıntı kaçınılmaz olacaktır.